Selam bebeler. Emre Geldi'den Tom Ford Tobacco Vanille. Arkadaşlar çok güzel pro kokan bir parfüm bu. Daha önce de ben bunun Doros parfümden alıp bunun videosunu yüklemiştim. O videoyu ben yapalı epey oldu, aylar oldu. O yüzden kalıcılık, yayılım hatırlamıyorum o videoda neydi o parfümle ilgili. O yüzden o videonun linkini bu videonun altına yorumlara sabitleyeceğim. Hani kıyas yapmak isterseniz diye, diğerini de unuttuysanız veya izlemediyseniz, daha da önemlisi kıyas için izlemek isterseniz koyacağım arkadaşlar linklere. Linkini. Bu parfüm arkadaşlar, ben Pro'yu çok severim. Bak şöyle, yani kötü örnekte olmak istemem ama seviyorum yani Pro'yu. Çok güzel. Bunun kakao notası birazcık daha belirgin. Ben kakao, çikolata, böyle yani gurman şeylere bayılıyorum parfümlerin içinde. Çok hoşuma gidiyor. Keşke yazında kullanılabilse öyle şeyler ama işte gitmiyor maalesef. Arkadaşlar aldığım notları okuyacağım size. Parfümle ilgili çok bir şey anlatmadım yani çıkışabilirsiniz ama parfüm pro kokuyor arkadaşlar. Bu kadar. Yani çok böyle detaya gireceğim, öyle kokuyor, böyle ince detaylar, odunsu falan. Yani yok, anlatacağım bir şey yok. Pro kokuyor, bildiğin pro kokuyor. 3 sprey yaptım arkadaşlar. Kumaş üzerindeki kalıcılıktan bahsediyorum. Çünkü ben bu videoyu yaptığım, şu anki yüklediğim Temmuz ayındayım. O yüzden tenime sıkıp, yani baş ağrısı yapar bende biliyorum. O yüzden tenime sıkmadım. Siz videoyu birkaç ay sonra izleyeceksiniz ama ben kumaş üzerine sıktığım için ona göre konuşacağım kalıcılığını. 3 sprey yaptım arkadaşlar. İlk yarım saat 3 metre yayılımı var. Yarım saatten sonra yavaş bir şekilde 1,5 metreye kadar düşüyor. 5 saat bu şekilde 1,5 metrelerde devam ediyor. 5. saatten sonra, dışarıda çok fena kavga var bu arada. İnşallah ses gelmiyordur. 5. saatten sonra 50-60 santimlerde 10 saatin üzerini görüyor yayılımı. Çok güzel bir yayılım var. Ben bunu Emre'ye söyledim. Emre dedi Allah Allah dedi ya nasıl? Yani kalıcılığını özellikle söyleyince birazdan size de söyleyeceğim. Şaşırdı adam yani. Ben dedi soranlara 7-8 saat diyorum dedi. Nasıl bu kadar olur dedi. Ben de inanamadım. Bak söylüyorum abi. 30 saatin üzerinde kalıyor. 3 sprey. 30 saat sonra bile koku 15-20 santimden geliyor. Samimi söyleyeceğim. Dürüst oluyorum arkadaşlar. Aldığım notları 30. saatten sonra bıraktım artık. Yani 30. saate kadar Cidden içim şişti artık not almaktan. Hani kalıcılık, yayılım, kalıcılık, yayılım falan, sürekli yayılımı hani değiştirdim ben. Değiştire değiştire yazıyorum. Ölçü ölçe yazıyorum kumaşa yaklaşarak mesafeyi. Kalıcılık yani baktım bitmiyor, 30 saat geçti artık. Bu saatten sonra da zaten hani beast mode dedikleri parfümler bile 10 saatin üzerine kaldı mı beast mode oluyor. Bu triple beast mode yani böyle beast mode'luk parfüm bile olmaz yani arkadaş. Aşırı güçlü ya. 30 saatin arkadaşlar 20 dakika yarım saat gibi bir hafif rakamlardan bahsetmiyorum üzeri derken saatlerden bahsediyorum. 30 saatin üzerindeki geçen çok saatlerden bahsediyorum. Manyak kalıcılığı var. Kışın işte sonbahar kış süper. O mevsim için süper bir parfüm. Denemediyseniz pro kokusu falan hani seviyorsanız, oturaklı bir tipiniz varsa, böyle hani ciddi giyiniyorsanız arkadaşlar tavsiye ediyorum, mutlaka bu parfümü alın. Bir iki arkadaş vardı, çok basite indiri geldi bu parfümü. Hani sıradan bir koku falan gibi bir şeyle girmeye çalıştı benimle. Ben de tartışmaya girmedim çünkü zevk meselesi parfüm. Yani ben seviyorum diye adama illa iteleyecek halim yok. Güzel al bilmem ne falan diyecek halim yok. Siz bilirsiniz. Hiç denemediyseniz denemeden almayın çünkü çok sert bir koku. %100 erkek parfümü. İçindeki feminenlik oranı %1 bile değil arkadaşlar. Yani kadınlara bu parfüm kesinlikle gitmez. Aranızda kullanan varsa bilemem. Ama gitmez arkadaşlar. Uzatmayayım. Görüşmek üzere.